İzleyenler, Tele1 Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ'ın gözaltına alınmasıyla beraber muhalefet tepkilerini sürdürmüştü. Bu tepkiler tutuklanmasıyla beraber de devam etti. Hem Halkların Demokratik Partisi tepki gösterdi hem de Cumhuriyet Halk Partisi konuya dair bir heyet oluşturdu. HDP eş Genel Başkanı Pervin Buldan da Merdan Yanardağ üzerinden tecritle ilgili, bu tecride karşı mücadele ile ilgili gözdağı verilmeye çalışıyor derken CHP de bu süreci takip etmek için bir heyet oluşturdu.
Bu ülkede tecritin, bu ülkede baskının, bu ülkede şiddetin var olduğunu söyleyenlere karşı bir gözdağı vermek, korku imparatorluğu yaratmak bizleri mücadelemizden asla alıkoymayacaktır.
Tele1 Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ'ın tutuklanmasına ilişkin tepkiler sürüyor. HDP eş Genel Başkanı Pervin Buldan, tecridin ülkede yaygın bir şekilde uygulandığına dikkat çekti.
Bugün bu ülkede tecritin var olduğunu söyleyenlere karşı tutuklamayla, zorbalıkla gözdağı vermek isteyenler şunu bilsin ki biz bu ülkede tecritin son bulması için elbette ki mücadele edeceğiz. Bu ülkeyi AKP'nin karanlık zihniyetine asla mahkum etmeyeceğiz.
Tecride karşı mücadele edenlere gözdağı verilmeye çalışıldığını söyleyen Buldan, mücadele sürecek mesajı verdi.
Bir gazetecinin bu ülkede tecrit var demesiyle gözaltına alınıp tutuklanması bir kez daha bizlere tecritin ne kadar bu ülkede yaygın olduğunu bir kez daha göstermiştir. Sadece İmralı cezaevinde değil, bugün ülkenin dört bir tarafında, her yerinde, her karış toprağında, her insana uygulanan bir tecritten söz ediyoruz.
Yanardağ'ın tutukluluğuna ilişkin CHP'de harekete geçti. Parti bir heyet oluşturulduğunu duyurdu. Heyet, Yanardağ hakkında yürüyen hukuki süreci yakından takip ederek gerekli girişimlerde bulunmak üzere oluşturuldu.
İktidar da biz kazandık, herkes kendini buna göre ayarlasın şeklinde bir tavra girmemelidir.
Heyette Aydın Milletvekili Evrim Karakoz, Erzincan Milletvekili Mustafa Sarıgül, Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer ve İstanbul Milletvekili Kadri Enis Berberoğlu bulunuyor. Heyetin ilk iş olarak Yanardağ ziyaret etmek için Adalet Bakanlığı'na başvuruda bulunduğu açıklandı.